Merhaba, çok şükür yeniden beraberiz. Bugün sizleri 14. yüzyılın toplumsal yapıları, kültürel değerleri ve toplumların aralarındaki iletişim biçimlerini anlamak konusundaki dünyadaki birçok araştırmacıya malzeme temin eden bir seyahatname kitabı ile tanıştıracağım. Kitabımızın adı İbn Battuta Seyahatnamesi, yazan Ebu Abdullah Muhammed İbn Battuta Tanci, tercüme Sait Aykut. 11. yüzyıldan itibaren Anadolu'da Selçuklular ile başlayan Türklerin yerleşme macerası 12. yüzyıldan itibaren artık bir tarihsel hakikat olarak karşımıza çıkıyor. Anadolu'da Türklerin yerleşmeleri ve burayı artık bir yurt olarak benimsemelerinin ardından buralara seyahat etmeyi ve bugün bile hala araştırmacıların işlerine yarayan olağanüstü bilgileri toparlamayı ve bunu kaleme almayı başaran İbn Battuta'nın seyahatnamesi dini, siyasi ve sosyal hayatlar hakkında verdiği bilgilerle de dönemi anlatan en değerli çalışma nitelemesini hak etmiştir. Bu tespitimizin sebebi kitapta Anadolu'ya çok yer verildiği için değil ama verilen kısa bilgilerin çok makbul ve emsalsiz olması nedeniyle. Çünkü Battuta oldukça fazla seyahat etmiş ve bunların neticelerinde çok farklı inanç ve yaşam değerleriyle muhatap olmuştur. Bu arada antropolojik ve etnolojik değerlendirmeleri ile de dönemin bu özelliklerini anlatan emsalsiz bir bilgi hazinesi olmuştur. 14. yüzyıl dünyasındaki beşeri hayatın farklı veçelerini, hükümdarları, sufileri, tacirleri içermesiyle birlikte ansiklopedik bir niteliğe de bürünmüştür. Onun seyahatnamesini sıradan bir maceraperest seyahati gibi görmememizin sebebi yaşadığı çağın çok ciddi farklı özelliklerine dikkat çekici bilgiler içermesindendir. Neredeyse döneminin bütün Müslüman coğrafyasını gezmiş, hatta Çin'e bile gittiğini iddia ederek oralar hakkında bilgiler vermiştir. Daha sonraları Çin konusundaki seyahatinin ziyaretten çok başkalarıyla konuşarak elde ettiği bilgilerden yazdığı iddiaları olmuşsa da bu net bir şekilde ispat edilememiştir. Battuta'nın seyahatnamesi hükümdarlardan sufilere kadar ve tabii ki yollardaki en değerli unsurlardan sayılan tüccarları da dahil ettiğimizde neredeyse dünyadaki bilgi ve mal değişimini sağlayan bütün unsurlarla bir arada bulunmuş ve onlardan ciddi veriler kaydetmiş olmasıdır.
Öte yandan gezdiği bu geniş coğrafyanın seyahatleri hakkında verdiği bilgilerin önemli bir kısmı hala kendi alanlarındaki tek kıymetli bilgiler olarak meraklarına selam verdiğini söyleyebiliriz. Bir kez daha yenilemekte yarar var ki özellikle Anadolu ve Türk dünyası hakkında verdiği yaşam bilgileri inanılmaz. Her okuyucu okumaya başladığında adeta kendi 14. yüzyıl dünyasına dolaşır gibi kendini kaptırabileceği bir eserle karşı karşıya. Sıra dışı bir gezgin olan Battuta, çağdaş batılı yazarların da ilgisini çekmiş ve birçokları onun bu gizemli, dağınık ama önemli ve biricik sayılabilecek bilgilerini daha değerli ve toplu bir şekilde okuyucu ile buluşmasını sağlayan çalışmalar yapmışlardır. İbn Battuta, Avrupalılarca çok az bilinen Afrika, Orta Doğu ve Uzak Doğu'ya yaptığı cesur yolculuklar nedeniyle dünyada haklı bir şöhretin sahibi olmuştur. 28 sene boyunca durmadan Mısır, Arap Yarımadası, Irak coğrafyası, İran coğrafyası, Anadolu'da bulunan belli başlı beylikleri, Bizans hakimiyetindeki İstanbul'u, Orta Asya'yı, Hindistan'ı, Maldivleri, Çin'i ve Endülüs'ü gezdi. Buralarda yaşayan toplumların devlet ve toplum yapılarını, inançlarını, adetlerini, farklı coğrafyaların doğal güzelliklerini, yapıtlarını ve ürünlerini inceleyen ünlü seyahatnamesini kaleme aldı. Bugün coğrafi merakları olan insanlar için büyük bir servet olarak bilinen seyahatnamesi öyle görünüyor ki daha uzun yıllar boyunca anlattığı bölgelerin en iyi kaynaklarından birisi olarak insanlığın gündeminde var olmaya devam edecek. Bugünlük de bu kadar. İyi okumalar diliyorum. Yeniden aynı saatte buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın.